Şimdi bakın bu artık bir terör örgütü olarak ilan edildi değil mi? Amerika destekli ülkenin iç ve dış güvenliğini tehlikeye sokan ve gerçekten birçok insanımızın şehit olmasına sebep olan bir hain kalkışma girişiminde bulunmuş bir örgüt, bir yapılanma. Bununla mücadele etmemek diye bir şey olamaz. Çünkü bu devletin bekası, ayakta kalması ve aynı zamanda da Türkiye Devleti'nin devam etmesi çok önemli bir konudur. Hiç tavizsiz mücadele edilecektir ve her alanda mücadele var ama siyasi alanda yok maalesef. Onunla da asıl mücadele edilmesi gereken siyasi ayağı bir türlü çıkartılamadı ne hikmetse. Bunların da çıkartılması gerekiyor ki gerçekten kamunun vicdanı bu anlamda rahatlasın.